Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Ben bugün mutfağımda yufkalı rulo köfte yapacağım arkadaşlar. Burada iki tane yufkam var. Kurumasın diye poşetten çıkarmadım. Bir demet maydanozum var. İki küçük soğanım var. Bir haşlanmış patatesim var. Çatalla ezdim. Bir çay kaşığı karabiberim var. Bir yumurtam var. Yarım kilogram kıymam var. Bir kaşık tereyağım var arkadaşlar. Şimdi onları önce bir toparlayıp hepsini kıymamı yoğuracağım. Şöyle karabiberlerimi, maydanozumu doğrayıp bir hamur yapacağım önce arkadaşlar. Daha sonra sizlere ayrıntıları göstereceğim inşallah. Arkadaşlar bütün harcımı karıştırdım. Şöyle bir hamur yapıyorum. Yumurtanın beyazını iç harcımda kullandım. Sarısını böreğimin üzerine süreceğim inşallah. Evet arkadaşlar, iç harcım hazır. Gördüğünüz gibi şöyle iç harcımı hazırladım. Ve tereyağımı da erittim. Tereyağımla yufkamın her tarafını yağlıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hiç boşluk kalmayacak şekilde. Ve yufkamı ikiye katladım. Bu şekilde. İç harcımın yarısını yufkamın üzerine koyuyorum. İki yufkamını bu işlem yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir kenarlarını kapatıyorum dökülmemesi için. Şöylece sıkıca bir rulo yapıp şöyle arkadaşlar hafif bastırarak bu şekilde istediğiniz büyüklükte keserek fırınımı yerleştireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar böreklerimin üzerine kalan tereyağımın içerisine yumurtamı çırpıp karıştırdım. Böreklerimin üzerine sürdüm. Gördüğünüz gibi böreklerim fırına gitmeye hazır. Arkadaşlar yufkalı rulo köftelerimiz de pişti. Şöyle gördüğünüz gibi altları da güzel, üstleri de çok da güzel görünüyor. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Umarım videomu izlemekten keyif almışsınızdır, sıkılmamışsınızdır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum diyorum. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.